Geyikler. Ormanın derinliklerinde sessizce yürüyen bu zarif canlılar sadece güzellikleriyle değil, doğanın gizli sırlarını taşımalarıyla da büyüler. Onlara baktığında belki sadece narin bir hayvan görürsün. Ama bu sakin görüntünün ardında hayal edemeyeceğin kadar karmaşık, zekice ve şaşırtıcı özellikler saklıdır. Mesela, geyikler uzaylı gibi gece parıldar. Evet, yanlış duymadın. Gözlerinde bulunan özel bir katman sayesinde gece far tutulduğunda gözleri adeta lazer gibi parlar. Bu sadece korkutucu değil, aynı zamanda onların gecegörüş yeteneklerinin ne kadar ileri olduğunu gösterir. Ormanın karanlığında seni çoktan görmüş bir çift göz ama sen hiçbir şey fark etmemişsin. Gözleri başlarının yan tarafındadır. Bu onlara yaklaşık 320 derecelik geniş bir görüş açısı sağlar. Sen daha adım atarken onlar çoktan seni izlemiş olur. Kuzeyde yaşayan türlerde ise daha da inanılmaz bir özellik var. Beyinleri kışın küçülüyor. Soğuk bastırınca enerji tasarrufu yapmak için beyin hacimlerini bilinçli şekilde düşürüyorlar. Baharda ise yeniden büyüyor. Bu, doğada çok az canlıda görülen bir özellik. Ve boynuzları her yıl dökülüp yeniden çıkar. Önce kadifemsi, sonra sert, sonra tekrar yok. Geyik her yıl baştan başlar. Sıfırlar. Bu döngüde bile hayata dair bir ders gizli. Sanılanın aksine sadece ot yemezler. Zaman zaman kemik, hatta kuş yumurtası gibi hayvansal kalıntıları bile yiyebilirler. Kalsiyuma ihtiyaç duyduklarında içgüdüleri devreye girer. Yavruları doğduğunda neredeyse tamamen kokusuzdur. Bu sayede yırtıcılardan saklanabilirler. Anne ise onları uzaktan izler, yaklaşmaz. Kokusunu bırakmamak için. Bu içgüdüsel ama zekice bir annelik. Tüm bunlar bir araya geldiğinde fark ediyorsun. Geyikler sadece hayatta kalmak için yaşamıyorlar. Onlar doğayla bütünleşmiş, ustaca kodlanmış canlılar. Zarifliklerinin altında neredeyse bilim kurgu gibi bir sistem yatıyor. Sessizdirler. Ama bu sessizlik bilgi dolu bir sessizliktir. Geyik dediğin doğanın içinde gizlenmiş bir bilgedir. Göz göze geldiğinde kelimelere ihtiyaç kalmaz. Çünkü o an seninle konuşan doğanın kendisidir.